Tavsiye edilen medyum yorumları. İnsanlar medyumlar ile çalıştıkları zaman mutlaka güvenilir kişileri tercih ettiklerinden emin olmak isterler. Çünkü bu alanda diğer mesleklere göre çok daha fazla sahtekar olduğu bilinmektedir. İnsanları kolayca kandırabilen bu kişiler sebebiyle gerçek medyumlar doğal olarak insanların güvenlerini kazanma konusunda ciddi bir şekilde zorlanmaktadırlar. Bu mesleğin en önemli temsilcilerine ulaşabilmek için öncelikle tavsiye edilen medyum yorumlarını okumak sizler için önem teşkil etmektedir. Bu sayede kısa zaman içinde istenilen özellikleri taşıyan kişilere ulaşmak ve kendilerinden sorunsuz bir şekilde yardım alabilmek herkes için mümkün olacaktır. Medyum Burak Hoca bugüne kadar hakkında yapılmış olan yorumlar sayesinde birçok insanın sorunlarına çare olmuştur. Kendisini sürekli olarak geliştiren Medyum Burak Hoca, hava silimleri, vefk işlemleri ve ruhani varlıklarla birlikte işlemlerini çok daha hızlı bir şekilde gerçekleştirmektedir. Medyum Burak Hoca ile iletişime geçmek istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından ona ulaşabilirsiniz.